Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin'den gelen çok güzel bir videonu sizler için paylaşıyoruz. Oldukça güzel görüntülerimiz yine herkes tarafından merakla izlenecek. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz olan Kerem Bürsin muhteşem paylaşımlarıyla gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Sizler için Kerem Bürsin'den gelen yepyeni görüntüleri paylaşıyorum. Ve daha da güzel görüntülerimiz olacak arkadaşlar. Kerem Bürsin sık sık mükemmel paylaşımlarla herkesi şaşırtmayı ve hayran bırakmayı başarıyor. Ve sizler için karizmatik oyuncumuzdan müthiş kareleri paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzu sakın kaçırmayın arkadaşlar. Hoşça